Selamun Aleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Tarikatuna sahba vel hayru fil cemiyye. Kullun müyesser lima hulika leh. Bu Allah Azze ve Celle her insana bir meziyet vermiş, kabiliyet vermiş. O kabiliyetine göre dünyada yaşar, ona razı olup da kanaat ederse rahat yaşar. Şimdiki insanlar onu bırakmış, ne kadar daha fazla kazanacağım, ne kadar daha fazla param olsun diye sırf o bakımdan hayatlarını sürdürüyorlar. Onun için yani bu eski zaman insanları bir meslek tuttu mu, meslek hangisi uygunsa onu tutar, gider çırak olur, ondan sonra usta olur, yaşayıp gider. Hayat boyunca o mesleğini yapar, o güzel öğretirler bir de ustasından da bu tamam ustadır diye şehadet, yani şahitlik yapar kendisine. Ondan güzelce her defa daha da iyi, daha da güzel şeyler yapar. O bildiği meslekte, bildiği şeylerde başka şeye kafasını yormaz. Şimdiki insanlar yok bu işte para yok, bu işe gidelim, hiç olmadığı, kendine uymadığı meslekler, uymadığı işlere girer. Ondan sonra işte geçinemiyoruz, ya battık der. Halbuki sen bildiğin işe devam edeceksin. Bilmediğin şeylere, senin aklın ermediği şeylere bu kafanı yorma. Allah seni bu şey için yaratmadı. Sen bu Dünyada maişetini, geçimini sağlayıp da Allah'a ibadet etmek için sana bir yön vermiş, kabiliyet vermiş Allah Azze ve Celle. Onu takip edip kendi mesleğini şey yaptığı, bildiği şey yapan insan kafası da daha rahat olur. Kendi de daha huzurlu olur. Onun için bu ne gibi kabiliyet varsa onu devam edin. Ona devam edin. Onu daha fazla itkanla daha güzel yapmaya uğraşın. Onun bereketi olur, huzuru olur. Allah'ın verdiğine rıza göstermiş olursunuz, kanaat etmiş olursunuz. Allah'ın da rızasını kazanmış olursunuz. Odur. Şimdiki insanlar bir bakıyorsun, hiç alakası olmayan adam kalkıp inşaat yapacak, müteahhit olacak. Ondan bundan para toplar, ondan sonra batar, milleti de beraber batırır. Ötekisi bilmem ne yapar, ticaret yapacağım diye kalkar, şu yapar, bu yapar. Yok ya, Allah sana yaşayacağın kadar, maişetin kadar muhakkak verir. Onun için o mühim değil, mühim olan Allah'ın rızasını, ibadetlerini yapabilmek, onu razı etmektir mühim olan. Allah'a şükretmek lazım. Allah hepimize kanaat versin. Verdiği şeylere de rıza gösterelim inşallah. Onun Allah'a bereketi olsun inşallah hepimize. Fatiha.